Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle efsanevi açıyoruz. Efsanevi, senavi, efsanevi, evet. Arkadaşlar 1, 2, 3. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz kenarında. 1, 2, 3. Ya bir ya en sevmediğim, en tipsiz karakter geldi ya. En tipsiz, en edepsiz karakter geldi. Bu ne? Tipine bak Allah Allah. En edepsiz, en tipsiz karakter geldi sansın. Dondurmayı kafasına geçirmiş. Allah Allah. Arkadaşlar kostümlerine bakmak bile istemiyorum. Bay bay. <laughs>